Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Yine muhteşem, yine harika, yine en güçlü dualardan bir tanesini daha sizlerle kardeşlerim için yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bu duayı okuyanlar her işte başarıya, rızık, dilek ve paraya kavuştular. Tecrübe edilmiştir dostlar. Evet, yeni bir işte veya devam eden bir işinde başarılı olmak, rızık, dilek, bol müşteri ve bol bereketli kazanç için okunacak esma ve ayet-i kerim dostlar. Ne kadar gayret edersek edelim, Allah'a güvenmeden, ona samimi kalp ile dua etmeden, onun razı olduğu bir yaşam sürmeden, başarıyı ve rızkı kendim yaptım demeden, Allah muvaffak kıldı, Allah verdi, başarım Allahu Teala'dan, rızkımı Allah verdi demeden dualarımız kabul olmaz dostlar. Okunacak esmamız arkadaşlar Ya Muktedir Celle Celaluhu. Esmamızın anlamı ise şöyle sevgili dostlar: her şeye gücü yeten, kuvvet ve iktidar sahipleri üzerinde sulta kuran, istediği gibi tasarruf eden, kuvvet ve kudreti altında esir ve mahkum tutan anlamına gelmektedir. Okunacak ayeti kerimemiz ise arkadaşlar Hud suresinin 88. ayeti kerime. Evet, bu ayeti kerime arkadaşlar 3, 7, 21 veya 41 defa okuyabilirsiniz veya daha fazla da okuyabilirsiniz dostlar. Evet, gelelim ayetimize. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Evet, anlamı ise şöyle: başarım ancak Allah'ın yardımı iledir. Ben sadece ona tevekkül ettim ve sadece ona yöneliyorum anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.